Ümmetinin lideri Oktay Saral paylaşmış. Şimdi bunlar ümmetinin lideri konuşuyor. Bu işte troll nevinden bütün o etrafında kim varsa danışman bilmem ne gazeteci hepsi aynı şeyleri paylaşıyor. Bir yerde konuşuyor. Pazar günü de bizi biliyorsunuz rahat bırakmıyor. Ekşiyor ümmetinin lideri. Ee, konuşmak için konuşan bir adam. Bu sefer de işte şeyden e, konutlar, bunlar çok konut yapıyorlar ya, vatandaş çok düşünüyorlar. Dakikada üç, saatte yirmi üç, günde beş yüz elli yeni konut yapıyoruz diyor. Kaynak götüm. Dakikada üç konut yapıyorsun, saatte üç. Bence burada bir hesap hatası var yani. Normalde dakikada üç, saatte yirmi üç olmaz. Yani saatte yirmi üç, dakikada üç yapıyorsan, değil mi? altmış dakikada üçe böldüğün zaman o kadar konut yapman lazım. <laughs> Hesabı da yanlış. Hesabı doğru olsa ekonomiyi adam gibi yönetir zaten. Saatte yirmi üç, günde beş yüz elli yeni konut yapıyoruz demiş. Sen muhtemelen Karadeniz'den doğalgaz da çıkartıyorsundur yani. Bence. <laughs> Hesaba bak, nasıl sallıyorlar lan, nasıl sallıyor adamlara bak. beş yüz elli yeni konut yapıyormuş. Şey bu. Evet, mantar mı lan bu? Mantar bile bir iki gün bekler yani.